Merhabalar, Profesör Doktor Ahmet Salduz, Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde görev yapmaktayım. İlgi alanlarım daha çok tümör cerrahisi ve artroplasti cerrahisi. Bir aydan uzun süren bir ağrı şikayeti varsa ekstremitede, bunun altında iyi huylu veya kötü huylu kemik tümörleri çıkabilir. İhmal edilmemesi gerekiyor eğer uzun süren bir ekstremitede yerleşmiş ağrı varsa, özellikle çocukluk yaşlarında ve genç erişkin dönemde. Ekstremitede ortaya çıkmış şişlikler de ihmal edilmemeli. Bazen bunların da kötü huylu olabileceği unutulmamalıdır. Ekstremitelerden, kas iskelet sisteminden çıkan tümörler nadir tümörlerdir. Karşılaştığımız diğer kanserlerden çok çok daha az sıklıkla karşımıza çıkar. Ama ekstremitede yerleşmiş bir şişlikle karşılaştığınızda ihmal edilmeden mutlaka bir doktora başvurmanız gerekmektedir. Bu nadir görülen sarkom hastalığı da sıklıkla bizim pratiğimizde gördüğümüz durumdur. Fakat normalde sık değil ama benim kendi pratiğimde sık gördüğüm bir durumdur. Dolayısıyla ihmal edilmemelidir. Biz böyle durumlarda biyopsi alarak tanı koyuyoruz ve bazen de multidisipliner yaklaşımlarla hastalarımızı tedavi ediyoruz. Bazen radyoterapi, bazen kemoterapi tedavisini de ekleyerek cerrahisini yapmaktayız. Özellikle ekstremite yerleşimli sarkomların ana tedavisini cerrahi eksizyon oluşturmaktadır. Bu eksizyonu da biz geniş sınırlarda yapmak durumundayız. Diğer türlü hastalarımızda tekrar etme, lokal nüks söz konusu olabilir. Hastanemizde kas iskelet sistemi kaynaklı tümörleri multidisipliner bir yaklaşımla en uygun şekilde tedavilerini yapmaktayız. Sağlıklı günler diliyorum.